Evet arkadaşlar selam. Bugün direkt açılış salonda oldu. Neden? Çünkü bugün bacak günü. Hava da biraz kötüydü. Dışarıda bir çekim yapamadım. O yüzden direkt salonda açtım. Saat şu an dokuzu gösteriyor, sabah dokuzu ve bacak günü, bayağı bir heyecanlıyım. Ama birazcık enerjimiz düşük. Niye düşük? Çünkü uykuluyuz. Bacak idmanı olduğu için heyecanlıydık. Gece tam uyuyamadık. Pre-workout arkadaşlar. Nois'in bugün pre-workout'unu kullanacağız. Çok da lafı uzatmadan hemen kullanmam lazım. Çünkü ısınırken bunun etki etmesi lazım. Ama tabii ki de suyumu alıp gelmem lazım bunun için, bir dakika. Şöyle göstereyim bu arada. Bir ölçek yeterli olur çünkü bayağıdır pre-workout kullanmıyorum arkadaşlar. Neden kullanmıyorum? Çok ihtiyacım olmadı şahsen. Karnitin falan kullandığım için ondaki kafein bana yetti. Ama gerçekten bu bacak gününde, yani son beş haftamız kalmışken, son dört bacak idmanı kalmışken aslında daha doğrusu öyle söyleyeyim. Son hafta bacak idmanı yok. O yüzden son dört bacak idmanım kaldı. Yani bu dört bacak idmanı düzgün bir şekilde yapmam lazım. Elimden gelen en iyisini vermem lazım ve fokuslanmam lazım. Bugün diğer idman günlerinden birazcık daha farklı olaraktan daha sessiz bir idman olacak, daha fokus bir idman olacak. Belki bunu her gün söylüyorum ama bugün birazcık daha farklı, salondan açmamdan da belli olmuştur umarım. Türkiye'de bulabileceğiniz en iyi içeriklere sahip olan ürün bu arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Bayağı güçlü bir ürün. Evet, pre-workout'u bıraktık arkadaşlar. Şu an birazcık daha enerjiyiz. Bir dakika oldu içeri bu arada. Şaka bir yana. Arkadaşlar bugünkü idmandan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben Türkiye'de normal squat setlerinde top set girdiğim için ve şu an başka bir salonda olduğum için buradaki imkanlar da hack squat, pendulum squat, e, bel kemeri takıp yaptığın squat aleti var. Onun ismini şu an bilmiyorum ve birkaç daha farklı squat aletleri ve leg press varyasyonları var. Ama e, onlardan önce ben Türkiye'deki squat kilomu korumak istiyorum. O yüzden e, pendulum ve hack squat, pendulum kesinlikle yapacağım. Hack squat'tan emin değilim. Ona bakacağım duruma göre. Ama kesinlikle ilk başta squat yapmam lazım. Onu da Smith squat'ta yapacağım büyük ihtimal. Çünkü buradaki Smith düz. Türkiye'de benim yaptığım salonlardaki McFit'lerdeki çapraz olduğu için belime çok fazla yük biniyor. O olmasın diye burada düz Smith bulunuyorken onu kullanmak istiyorum. O yüzden düz Smith'te top setimi yani üç plaka dört plakaya çıkarım umarım. Çıkmak istiyorum çünkü Türkiye'de en son serbest squat'ta, yani önceki hafta üç buçuk plaka, hatta üç yetmiş beş plaka yapmıştım. Yani dört plaka neredeyse yapmıştım ve beş tekrar çıkmıştı. Sonra altında kalmıştım. O sırtımda bir tane iz var benim şu an küçük siyah. O da oradan kalma aslında. Ee, pre-workout birazcık daha etkisini gösterene kadar konuşalım. Sonra güzelce tüm fokusumuzu idmana geçeceğiz. Bacak idmanlarına niye bu kadar fazla önem veriyorum? Çünkü eksik bir bölgemdi. Hala üst vücuduma göre birazcık daha arka planda kalan bir bölge olduğu için daha fazla yoğunlaşmak istiyorum. Daha fazla fokus yapıyorum ve diğer günlerden daha farklı bir mentaliteyle geliyorum. Yani bugün zaten idmanda göreceksiniz. Yani gerçek bodyci idmanını bugün göreceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. O sonuna kadar zorlama falan. Pre-workout birazcık daha etkisini gösterene kadar iç dış bacak yapacağım, arka bacak ısıtacağım falan derken iyice on on beş dakika içerisinde etkisini gösterecek. Sonra squat setimiz için ısınmaya başlayacağız. Haydi lafı daha da uzatmadan idmana geçelim, patlatalım arkadaşlar. Let's go. Ve arkadaşlar söylemeden duramayacağım. Gerçekten her gün attığım videolara mükemmel yorumlar geliyor.
Beni sevip desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla desteklemek istiyorsanız beğenip, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoların hepsi, daha fazlası bu serinin devamı da gelecek. Beklemede kalın. Punk şarkıları açık arkadaşlar. <laughs> Normal bayağıdır dinlemiyordum idmanda. Belki video çekerken daha farklı şarkılar dinliyordum ama bugün punk var. Evet arkadaşlar, kalça ve yan bacak ısıtması bitti. Yan bacağı da vuruyor bu birazcık. Şimdi iç bacağa geçebiliriz düzgünce. Set açacağız burada. İki set ısındıktan sonra. Böyle bir aparat yapmışlar. Daha kolay bacağını sokabiliyorsun. Alet bayağı bir sallanıyor ama sol ve sağ işte eşitsizlik var. Hani bende olduğu için, herkeste olduğu için, McFit'lerdeki normalde klasik aletler olduğu için onlar direkt oluyor ama bunda mesela olmuyor. Hani solda ayrı, sağda ayrı, aynı gücü uygulaman lazım. McFit'teki birazcık daha kolay, bu zor. Ya normalde iç bacak aletleri şöyle oluyor. Hani öyle olması lazım, o daha iyi vuruyor. Bacağın böyle dik olduğu versiyon değil de böyle yatarak daha fazla vuruyor da. Direkt aletin böyle olması lazım ama ben yine böyle, böyle yapıyorum belki. Fazla sürtüyor ama ya. Çok güzel bir kolaylıkmış ama. Burada kadınların McFit'te yaptığı, ayakta kalçaya vursun diye yaptığı e, dış bacak kalça hareketini direkt kendisini yapmışlar. Soldan sağdan sunuyorsunuz. Demin bu arada konuşuyordum. Onu kaydetmeyi unutmuşum, basmayı unutmuşum. <laughs> İç bacak aleti bayağı güzel vuruyor arkadaşlar. Bayağı beğendim performansını. Şimdi iki set gerçek set gireceğiz. Sonrasında squat için ısınmaya başlayacağız. Haydi let's go. Oh.
Daha ağırlaştırırız bunu ya. Pre-workout'un etkisi geldi arkadaşlar. Kulağım şu an kaşınmaya başladı. Evet arkadaşlar, makine bu arada birazcık değişikti. Hem <laughs> şu kalça makinesi hem bu birazcık böyle tam işte alışamadım. İstediğim gibi hissedemedim. O yüzden birkaç tekrar fazla yaptım. Bekletmeli setler falan attım. Şimdi squat zamanı. Umarım squat'ı güzeldir ya Smith'in. Birazcık hafif bir Smith'e benziyor ama bakalım. Ya düz olması benim için daha iyi. Çünkü şu yüzden daha iyi. Bel sakatlığı için yani çapraz olunca bele çok fazla yük biniyor ama böyle olduğu zaman düzlerde genellikle iyi oluyor. İyice aşağıya ineceksiniz arkadaşlar, öyle pres yapacaksınız. Öyle pushlayacaksınız. Yoksa bacağınız squat'la falan büyümez. İşte ego lifting yaptığınız zaman da büyümez. Önce tabii ki de çok iyi ısınmak lazım. Of, sevdim bu arada, güzel. Düz olduğu için tüm yük bacakta. Ya bugün aslında zaten daha fokus bir idman yapacaktım bacak günü diye. Bir de ekstradan sabah olduğu için tam ayılamadım. Böyle birazcık modum düşük gibi arkadaşlar, kusura bakmayın. Her zaman biliyorsunuz olduğu gibi yansıtıyorum. Ve artık yarışmaya az sürede kaldığı için enerji seviyemiz düşebiliyor. Dün mesela sabah idmandayken modum çok iyiydi. Video çekimini yaptım, eve gittim, videoyu editledim. Sonra evde bir yorulmuşum, bir çökmüşüm, anlatamam size. Yani gerçekten zor bir süreç. Hem yarışmaya hazırlan, hem öğünlerini teker teker eksiksiz yap, hem video editle, video çek, konuş, yap falan. Bunlar zor işler arkadaşlar gerçekten. O yüzden bazen enerjimiz düşebiliyor, bazen mutsuz olabiliyoruz, bazen yani her zaman gülemeyebiliyorsunuz. Bunlar gayet normal süreçler, seviliyorsunuz. Numaradan bizde gülmeler yok. Güleceğimiz zamanlar da gelecek. Şu idmanı atlatalım.
Arkadaşlar şu an keyfim birazcık yerine geldi. Niye diyeceksiniz? Normal bir kemer kullanacaktım. Yırtık pırtıktı buradakiler. Salonun sahibi bana şey dedi. Benim bir tane kemerim var Gespin. Onu verim, onu kullan dedi. Onu verdi. Şu an keyfim çok tıkırında. Felaket iyi olacak. Yardımseverler yani gerçekten. Bu da zaten set değil ama olsun. Üç plaka taktık şimdi arkadaşlar. Let's go. Oh. Gerçekten mükemmel bir setti. Sonuna kadar zorlayabildim. Ah, başım dönüyor şu an. İşte bacak idmanı böyle olur arkadaşlar. Yeni başlıyoruz bugün. Oh. Evet, birazcık daha kendime geldim şimdi arkadaşlar. beş kilolar daha takayım. Çünkü çok fazla takabileceğim kilo yok. Etraftaki kilolar da bu bara girmiyor. Nedense başka bir bardan bulacaktım. Soktum, girmiyor. sekiz tekrar. Hedef. altı sekiz. Haydi. Bir tane daha. Haydi bir tane daha.
Formu bozduk ama gayet iyi. Yani son tekrar form bozulsa da o kadar kontrollü aşağı inemesem yine bayağı bindim. Gayet iyi arkadaşlar. Back off set yapıp ağırlıkları çıkartıp yüz kilo mu yapsam dedim. Sonra dedim ki Emre kendine gel. Ne diyorsun? Beynin seni kandırıyor dedim. beş beş daha takacağım çünkü maksimum kilo yani başka burada takabileceğim ağırlık yok. Daha da arttıracağız. Ama sargı saracağım dizime. Çıktığı kadar failure. Sonra drop çıktığı kadar failure. Bir tane daha drop çıktığı kadar failure. Let's go. Oh. Bir tane daha drop yapacağız. Ah.
Tamam, yeter bu kadar. Güzel bir squat seti çıkardık arkadaşlar. Gerçekten ilk böyle sete başladığım zaman çıkmayacak diyordum ama gerçekten çıktı. Şimdi hack squat veya pendulum squat arasında gidip geliyorum. Ama büyük ihtimalle buradaki hack squat çok çok iyi değil. Pendulum squat e, Gym seksen markasından olduğu için güzel duruyor bayağı. Onu yapacağız. Hayatı sorgulamaya arkadaşlar, yani gerçekten bacak idmanlarınızı hayatı sorgulamanız lazım. Eğer sorgulamıyorsanız o bacak idmanı değildir. Her bacak idmanında kendimi sorguluyorum. Ben ne yapıyorum? Niye kendime bunu yapıyorum? Niye sınırlarımı zorluyorum? Ama sonra bu işi ne kadar çok sevdiğim aklıma geliyor. Bazen kendinize hatırlatmanız lazım bazı şeyleri. Evet arkadaşlar, yine başarıyla güzel setler attık. Bacak pump'ı çok iyi, çok memnunum. İdmana ilk geldiğimde moralim birazcık bozuktu. O da yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım da. Gerçekten elimden gelen her şeyi vermeye çalışıyorum. Güzel gidiyor idman. Sıra leg press'te. Leg press'in birkaç varyasyonu var. Aslında çok da bir farkı yok. Tam bir tane dikey var. O farklı. İki tane normal leg press var ama ikisinin de açısı birazcık farklı. Onları hemen göstereceğim. Bir de hack squat'ımız var. Onu da göstereyim şimdi buradayken. Şimdi birinci leg press bu arkadaşlar. Şöyle tam nasıl? Birinci leg press'imiz bu. Yanında bir tane daha var. Ve şu uzakta gördüğünüz dikey leg press var. Bu dikey leg press gerçekten çok iyi vuruyor. Ama bilmiyorum, normal leg press mi yapsam? Bir de hack squat'ımız var burada tabii ki de. Pendulumla hack squat birazcık benzediği için arkadaşlar kararımı bu leg press'te verdim. Çünkü range of motion'ı bayağı sevdim. Ağırlıksız yaptım. Şimdi bir üç plaka sol, üç plaka sağ taktım. Bir kontrol ettim. Ona göre ağırlık ekleyeceğim daha. Birazcık daha yukarıda olduğu için R O M'unu bayağı beğendim. Bakalım. İyice esnetmemiz lazım bacağımızı zaten.
Gayet iyi aynen. Beğendim. Ama ağırlık daha artar tabii ki de. Direkt arttıralım hiç yormadan. İki tane daha. Bak. Ah. iki veya üç set yaptım. Kaç bilmiyorum. Gerçekten kafam şu an yerinde değil. Bayağı bir ağırlık taktım. Makinenin kendisi de mükemmel bir hissiyattı. Bir set ağırlıkları indirip yavaş kontrolü yapacağım. Sonra hemen extension'a geçiyoruz ve quad bitmiş olacak.
Evet, sıra şimdi extension'da olacak arkadaşlar. Extension'dan önce bir bacak pump çek. Sıfır detay tabii ki. Ne kadar kamerada belli oluyor bilmiyorum ama detaylar zaten kayboldu. Arkadaşlar normalde bacağın şu an bitmesi lazım. Çok fazla hareket yaptım. Volüm birazcık fazla oldu. Yani son günlerde bu kadar fazla volüm iyi değil. Ama iki set bir extension'a da iyice bir kan gitsin. Sıkıştıralım. İyice arkaya doğru esnetiyoruz. Pump'tan ne detay ne başka bir şey kaldı. Evet. Ve evet arkadaşlar. Bugünkü bacak idmanımız burada biter. Kalf yapıyoruz. O kadar mutluyum ki bittiği için. Son üç veya dört bacak idmanı kaldı. Son kalfı yapıyoruz ve bugün finito. Kötü başlık, iyi bitirdik. Şu makine çok büyük kolaylık ha. Başladığımız yerde bitirelim bugünkü idmanı. Burada başlamıştık. Kamp beşinci gün biter. Bugün bacak günüydü. Gayet güzel geçti. Videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Artı veya eksileri de her şeyi bekliyorum. Tüm eleştirilere açığım. Seviliyorsunuz. Kamp altıncı günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.